Merhaba arkadaşlar. Dünyamız hızlı bir değişim ve dönüşüm içerisinde. Bu dönüşümün nereye doğru olduğu hakkında ya da biz gençleri nasıl etkileyeceği yönde bir fikri olan var mı? Mesela yirmi yıl sonra yaşayacağımız dünya, yaşamayı umduğumuz dünya mı olacak sizce? Artan dijitalleşme, küresel salgınlar, iklim değişikliği, insani krizler ve gelir eşitsizlikleri sizce de gündemimizi daha fazla işgal etmeyecek mi? Siz de benim gibi düşünüyorsanız Ankara Merkezli İktisat Halkası Uluslararası Ekonomi Politikaları Araştırma Derneği'nin başlatmış olduğu ödüllü kısa makale yarışmasına katılmanızı öneririm. İktisat, işletme ve ilgili alanlarda okuyan bütün lisans öğrencilerinin katılabileceği bu ödüllü yarışmayı kaçırmayın. Unutmayın, yarın daha az tasalanmak istiyorsak bugün onu daha fazla tasarlamak iyi bir fikir olabilir. Detaylar iktisat halkası nokta com adresinde.